E, o da güzel bir şey. Sahada aslında olumlu anlamda e, görmek istediklerine dair. Saha genel olarak olumlu. E, artık son beş gün e, biliyorsunuz mahalle mitingleri yapıyoruz. Her gün iki tane mahalle mitingimiz var. İlçelerde de e, mitinglere e, başladık yapmaya. E, İnşallah işte e, on dört Mayıs akşamı e, Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak e, Denizli ve tüm Türkiye'de e, seçeceğimize inanıyorum ben. Tabii bu seçimleri hep söylüyoruz ya, sadece bir milletvekili seçimi olarak görmüyoruz biz. E, aynı zamanda e, ya da bir cumhurbaşkanlığı seçimi olarak görmüyoruz. Gerçekten bu seçimler bugün Türkiye'nin yakalamış olduğu ivmelerde devam mı yoksa tamam mı'nın seçimi olarak görüyoruz. Türkiye'nin seçimi olarak görüyoruz. Bir ülkenin seçimi olarak, vatanımızın seçimi olarak görüyoruz. İnşallah e, milletimiz e, ülkesine sahip çıkacak.
Peki efendim, tabii tüm seçimler kendi içinde e, çok özel e, ve önemliydi ama bu seçime e, tüm ittifakların, tüm partilerin, tüm adayların e, farklı baktığını görüyoruz. Siz bununla ilgili ne söylersiniz? Niye bu kadar önemli?
Aa, niye bu kadar önemli? Çünkü e, muhalefet için şöyle yirmi yıldır e, seçimlere giriyorlar ve yirmi yıldır hani bir iktidar var. E, ve onu e, bir şekilde iktidara gelmekle, yani yirmi yıllık uzun bir süreç yani. Dolayısıyla bir hırs ortaya çıktığını düşünüyorum. Onlar bunu hırs ve aynı zamanda da e, kendi çıkarları doğrultusunda hani tam zamanı bu zaman ilk defa böyle hepsi bir araya gelebildiler. Hepsi bir araya geldiklerinde ancak Sayın Cumhurbaşkanımızı e, devirebileceklerini düşündükleri için bunu çok büyük böyle bir e, hırs yaptıklarını düşünüyorum açıkçası ben. Ama biz olaya o şekilde bakmıyoruz. Biz de Türkiye adına bakıyoruz. Tam da artık Türkiye tam anlamıyla ayağındaki prangalardan kurtulmuş, işte Karadeniz'deki doğal gazını bulmuş, efendim e, terörle mücadelede başarıya ulaşmış bir Türkiye ve Cudi Dağı'nda petrolünü çıkartmaya başlamış ki günlük on biliyorsunuz e, petrol tüketimimizi onda birine tekabül ediyor. Aynı zamanda G E S'lerini yapmış, bor karbür fabrikasını kurmuş, efendim nükleer santralinin E, kurulumu, kurulmasıyla ilk etabıyla ilgili açılışını gerçekleştirilmiş. İşte İHA ve SİHA'larda yüzde seksen milli ve yerli, yani savunma sanayide yüzde seksen milli ve yerli olmuş ki dünyaya e, bu anlamda da bağımlılığı ortadan e, yavaş yavaş kalkmaya baş, başlamış bir Türkiye'den, işte kendi yerli otomobilini üreten, zaten sağlıkta, ulaşımda hani e, yaptığımız e, hizmetleri yasamayla ilgili e, birçok e, önemli e, başarılara imza atmış bir Türkiye görüyoruz ve artık tam da atılım zamanı diyoruz. Yani bunların yavaş yavaş meyvelerini alabileceğimiz, görebileceğimiz bir Türkiye yüzyılının başlangıcında biz bu kadar yapılmış bu hizmetin e, e, çöpe gitmesini istemiyoruz. Yani karşımızda öyle birisi var ki Karadeniz doğalgazına inanmayan, Rus doğal Rusya'dan getirdiğiniz doğalgazı sisteme veriyorsunuz diyen bir e, açıkçası muhalefet var ve bunlar E, düşünceleri ülke menfaatinin olduğunu düşünmüyorum. Sırf bu bilinçle ve bu şuurla bile oradaki gaz yoktu diyebilecek e, şuurda insanlar olduklarını düşünüyorum. Çünkü bir baktığınızda hepsi o kadar farklı bir şekilde e, bir araya gelmişler ki e, dolayısıyla biz bu ivmenin e, devam etmesini, bu gidişatın devam etmesini, e, Türkiye'nin yakalamış olduğu hem bölgede hem sahada, hem e, Türk dünyasına hem de İslam alemi için bence Türkiye çok büyük adımlar attı. Yani bir Ayasofya'nın ibadete açılması ya da New York'ta düşünsenize, New York'ta e, Türkiye'miz var. Türkiye'mizin simgesi lale. E, lale neyi temsil ediyor? Gerçekten İslam aleminde lale Allah'ı temsil eder. O simgesel bir binayı yaptık. Yani bunu bundan yirmi beş sene önce deseniz ki, ki ben Amerika'da yaşamış birisi olarak eğitim hayatımı orada bir dönem devam ettim. Bunu imkansız derdik ama bunu Türkiye başardı. En son işte liderler toplantısında Birleşmiş Milletler'in e, kar- karşısında Türk evinde herkes kameraların Türkiye'ye yönünü döndü. E, bugün baktığımızda da aslında Türkiye'nin bu seçiminin sadece ulus, ulusal anlamda değil, uluslararası alanda da çok önemli olduğunu görüyoruz. İşte e, Ekonomist'in derginin kapağına baktığınızda, Alman Der Spiegel dergisinin kapağına baktığınızda buralarda Erdoğan ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız hedef alınmış. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızı kimler hedef almış? O hedef alanlarla kimler birlikte yürüyor? Bunu milletimiz çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Ki hani o kapaktaki o görsele, e, o tahtı kırılmış gibi böyle bir algı yapılmaya çalışıyor. Hala saray. Türkiye halbuki Cumhuriyet'le yönetilen demokratik bir ülke. Ama onlar böyle ülkemizi lanse edildiği için yok işte demokratik değil, yok özgürlükler değil, özgürlükler ülkesi değilmiş gibi sürekli bir lanse olduğu için sürekli işte uluslararası alanda yok efendim gazeteciler, işte masum gazeteciler hapisteymiş gibi algı yaratılmaya çalışıldığı için bilmiyorlar ki o listelerde bunlar terörle intisaklı olan kişiler. Yani Türkiye'de durup dururken bir iş adamı ya da bir gazeteci, hadi bakalım ben gel siz de işte basınla uğraşıyorsunuz, hadi gel ben seni içeri alalım diye bir şey söz konusu değil. Bunların e, her ülkenin olduğu gibi ki yurt dışında Amerika'da Türkiye'ye yapılanları Amerika'da birisi yapsa şu an çok daha farklı uygulamalara e, sahne olabilirdi. Dolayısıyla bu seçim çok önemli olarak görüyoruz. E, o yüzden aslında e, bu kadar çok karşı tarafta e, herkes önemli görüyor bu seçimi.
Efendim size e, burada Millet İttifakı adaylarının iddiaları var. Çeşitli iddialar var. Bu iddiaları size sormak istiyorum.
Evet.
Hem, hem AK Parti'yi temsil ettiniz hem de milletvekili adayı olduğunuz için. Mesela iddialardan biri şu. Denizli'de son yirmi yılda özel sektör yatırımı yok. Katılıyor musunuz?
Hayır, katılmıyorum. Ee, kesinlikle öyle değil. Denizli'de son yirmi yılda kurulan özel sektör yatırımlarına, kurulan firma sayısına hepsine bakabiliriz. Hem de Türkiye ortalamasının üstünde bir artışta. Bunu ticaret odamızdan da alabiliriz. Özel sektör yatırımlarını, yani makine endüstrisinden tutalım da en son işte baktığımızda e, filtre üreten fabrikalar var. Efendim e, Europtech'e gittim mesela en son, Türkiye'de yine son yirmi yıl içerisinde yapılmış bir yatırımdır. Özel sektör yatırımı. Keza e, birçok firmanın e, işlemeyle, taş işlemeyle ilgili e, yatırımları var. Yani e, tekstille ilgili de yatırımlar var açıkçası. Fabrikalarını büyütme anlamında. Hatta özellikle son beş yılda biliyorsunuz vermiş olduğumuz teşviklerle birlikte e, makine sayılarının arttırımıyla ilgili proje bazlı teşviği de getirdik. Proje, proje, proje bazlı teşvikler de var. Yine gıdada var. Gıda işlemeciliği ile ilgili bildiğim firmalar var, yatırım yapan. Ee, ben e, bu fikre katılmıyorum. İşte böyle algı yapılmaya çalışıyor. O Türkiye'de yatırım yok. Vay efendim, e, yatırım yok da Türkiye e, son üç yıldır ortalama yüzde yirmi nasıl büyüdü? Denizli'de büyüdü. İhracat nasıl arttı? Yatırımlarla arttı.
Efendim e, iddialardan birisi de AK Parti özellikle ilçelerde sahada yok şeklinde bir iddia var. Bir birçok ilçede e, AK Parti adaylarını göremiyoruz, görmedik diye bir iddia var.
Nerede yok? Yo, aslında e, aslında aynı şey kendileri için geçerli bence. E, belki de kendileri gitmediği için bir algı yaratılmaya çalışıldığını düşünüyorum. Tam tersine biz ilçelerdeyiz, merkezdeyiz, AK Parti adaylarımız her yerde. Üstelik biz sadece adaylık sürecinde değil, milletvekilliğimiz sürecinde de ben beş yıldır bu ülke, bu şehrin milletvekiliyim. Şöyle baktığımızda gitmediğim ilçe, defalarca gittiğim e, ilçelerimiz, mahallelerimiz var. Biz ilçelerde olmaya devam ediyoruz. Her ilçede varız. Kendi adıma bile söyleyebilirim. Her ilçeye gittim hemen hemen. Belki bir iki tane ilçeye gitmedim ama oralara da bizim işte gitmediğim Çivril ki biliyorsunuz Cahit Özkan bizim Çivril'de. Ee, kez, keza Acıpayam'a gittim. Hani orayı diyecektim. Ee, onun dışında tüm ilçelerde varız, sahada varız. AK Parti tüm kadrolarıyla sahada. Ee, bilemiyorum neye dayanarak e, böyle bir söylemde bulunduklarını.
Peki efendim başkanlık sistemine ucube bir sistem değerlendirmesi yapıyorlar.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Hayır, başkanlık, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok da aslında doğru bir karardı. Bunu ben açıkçası e, faydalarını biz pandemide gördük, e, depremlerde gördük, yangınlarda gördük, sel, sel baskınlarında gördük. O kısa çalışma ödeneklerini hemen hayata geçirirken gördük. Çünkü eskiden e, bu kadar hızlı hareket edilmezdi. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte e, bu afetler karşısında, işte krizler karşısında çok çabuk doğal reaksiyon alabildik ve bununla ilgili hızlı hareket edebildiğimizi düşünüyorum. Ben o anlamda sistemi e, doğru buluyorum. Eskiden Cumhurbaşkanı bir taraftan, parlamenter sistem, başbakan bir taraftan uzlaşmalar olmazken Türkiye birçok bunun zorluğunu yaşadı. İnanın eski sistemde olsaydık biz o pandemide sağdan sola değil, aşıyı o kadar hızlı, bakın pandemi sürecinde aşıyı en hızlı temin eden ülkelerden biriyiz dünyada. Getirip ve vatandaşlarımızı ücretsiz bir şekilde aşılamayı gerçekleştirdik. Kendi aşımızı ürettik, kendi eee, solunum cihazlarımızı üretebildik. Bunlar hepsi nasıl hızlı hareket etmeyle oldu açıkçası. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de e, bunun da çok da büyük bir e, göstergesidir. E, ben ucube olarak görmüyorum. E, ha orada şimdi vay tek adam muhabbeti yapıyorlar. Fark etmiyor. Tanımsal yani. Burada bir Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanını temsil etmiyor. Cumhurbaşkanlığı önceden nasıl başbakanlıksa ya da bakanlıksa orada Cumhurbaşkanlığı bir e, temsiliyet olarak gidiyor. Şimdi diyorlar ki efendim her şeyde Cumhurbaşkanlığına mı yetki veriyoruz? Öyle de bir şey yok. Söz konusu değil. Sadece oradaki isimlerin açıkçası bakanlıkların yerine ya da ne bileyim karar alma, strateji bütçe başkanlığı var. Oralarda isimler değişiyor. Bence e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok da doğru bir sistem. E, aynı zamanda hem hızlı hareket edebilmek adına hem de bu yüzde ellilik bir e, sistemle birlikte herkesin e, önceden yüzde yirmiler, yüzde on beşler, yüzde yirmi birler bizim, bizi temsil ediyordu. Onlar bizi yönetiyordu. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte yüzde elliyi temsil eden e, kişiler bizi temsil edebiliyor. O anlamda da çok kıymetli buluyorum ben.
Evet. Efendim son iki gündür İş dünyası temsilcileri de yine bu ekranda görüşlerini bildirdiler. Kimler geldi? Babadağlı Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Doğan Değirmenci, Denizli Sanayiciler ve İş Adamları, İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Nuri Turgut geldi. Denizli Sanayi Odası Başkanı Sayın Selim Kasapoğlu bizlerle birlikteydi. Ve son olarak da Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Mukaddes Başka yine bu ekranlarda konuştu. Ve kendisine e, milletvekili adaylarından, siyasetçilerden e, beklentilerini sorduk. Ve ortak görüş şöyleydi: önümüzdeki taşları temizlesinler. E, biz sektörel teşvik istiyoruz ve özellikle tekstil anlamında e, Kurun baskılanmasını istemiyoruz. Enerji başta olmak üzere indirimler istiyoruz maliyetlerle ilgili e, dediler. Önümüzü görmek istiyoruz ve seçimin de bir an önce birinci turda bitip önümüzün açılmasını istiyoruz ki biz de çok çalışıyoruz, çalışmayı da seviyoruz. Denizli için çalışmaya devam edelim dediler. Bu istekler için ne söylersiniz?
Evet, bizim Denizli biliyorsunuz girişimcilik bir ruha sahip bir şehir. Ee, bu anlamda baktığımızda tabii ki ihracatçı da bir şehir. Ee, kurla ilgili özellikle tekstil sektöründe pandemi sürecinde çok da açıkçası çok da güzel işlerimiz oldu. Ee, biz de tekstil sektöründe olaraktan. Tabii şu en son yaşanan süre, e, süreçlere baktığımızda artık dünya üretmeye başlayınca yavaş yavaş tekrar rekabetçilik. Öncesinde biz üretiyorduk. Yani Türkiye bunu iyi bir fırsata çevirmişti. Pandemiyi fırsata çevirmiştik. Artık şimdi rekabetçilik de artmaya başladıkça tabii ki maliyetler açısından tekstil sektörüyle ilgili biraz sıkıntılar söz konusu ama şöyle sektörel e, teşviğe ben de kesinlikle e, katılıyorum. Öyle olması lazım. Bir de proje bazlı teşviği çok öne, önemsiyorum. Biz artık biliyorsunuz e, proje bazlı teşvik konusunda hem e, Sanayi Bakanlığımızın hem de Ticaret Bakanlığımızın önemli teşvikleri var. Ar-Ge ve inovasyon konusunda da öyle. E, yani kur e, zaten kurda hani şöyle bir baktığımızda da gidişatında çok da büyük bir baskılama açıkçası yok. Ama bizim o kur korumalı mevduat çok doğru bir e, uygulamaydı. Çünkü biz o dönemde eğer kur korumalı mevduata geçmediğimiz takdirde gece yarısı tweet atarak kurlar işte efendim dolar alın diyenlere karşı, aynı zamanda yurt dışı operasyonlarına karşı biz gerçekten orada çok doğru bir karar verdik. Ee, şimdi baktığımızda da açıkçası kurun da ben ihracatçıyı mutlu edecek bir kur seviyesinde olacağını düşünüyorum ki biliyorsunuz en son Sayın Bakanımız geldiğinde bununla da ilgili açıklama yapmıştı. Öngörülerimiz açıkçası e, yıl, yıl sonu ortalamasını yirmi iki buçuk yirmi üç civarında olacağını düşünüyoruz açıkçası kurun. Ee, bu anlamda onun haricinde e, konulardan bir tanesi tek, sektörel teşviği, evet destekliyoruz, olması gereken, biz de öyle proje bazlı destekle birlikte e, kuru söyledik.
Evet.
Başka ne vardı? Tekrar söylediklerimden.
İşte önümüzdeki taşları eklesinler.
Önümüzdeki ta- taşlar zaten biz bugüne kadar enerji maliyetleri.
Enerji, enerji maliyetleri.
E, enerji maliyetleriyle de ilgili olarak biliyorsunuz e, Türkiye enerjide dışa bağımlı bir ülke. Ama bununla ilgili birçok yatırımlar yaptık. Biraz önce bahsettim. Yani biz petrolümüzü, kendi petrolümüzü artık çıkartıp işte Akkuyu Nükleer Santrali, yani yıllarca yürütmeyi durdurmalar başlamak için birçok şeyle mücadele ettik. Ama yani onlar da lütfen desinler. Yani bu enerjiyle ilgili bir G E S yapacağız.
Ee, G E S'e karşılar, H E S'e karşı karşımızda, nükleere karşı. E ne yapacağız biz bu enerjiyi nereden alıyoruz? Yurt dışından. yüz milyar dolar enerjiden kaynaklı cari açığı bu ülkenin geçen yılki. Enerjiyi şöyle bir kenara koyduğumuzda kırk milyar dolar artı veriyoruz biz. Artı vermişiz, cari fazlamız var. E, dolayısıyla da bunu ne yapacağız? Bunların, bu yatırımların önünün açılması lazım. Ben de mesela iş dünyamızdan bu yatırımlar yaptığımız zaman da karşı tarafta bununla ilgili muhalif görüşleri söylediğinde şunu arzu ediyorum. Ya durun ya, biz yani enerjiye ülke olarak ihtiyacımız var. Biz işte maliyetleri düşürmemiz lazım. Bizim daha çok hani e, çünkü Türkiye ki özellikle denizde ciddi anlamda e, üreten bir şehir. E, bunu söylemek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden inşallah bu bulduğumuz doğalgazla, petrolle birlikte işte hayata geçireceğimiz nükleer santrallerle birlikte yavaş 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 o enerjide dışa bağımlılıktan da kurtulup enerji maliyetlerini düşüreceğiz ki kaldı ki enerjide evde kullanılan da yüzde yetmiş beşe varan, sanayide de böyle bir yüzde elliye yakın böyle sübvanse ediyoruz. Ee, İnşallah e, ileriki süreçte bu maliyetleri de düşürmek adına sübvanse etmelerimiz devam edecek.
Bir de efendim e, tüm isimlerin ortak görüşü, yani üç ayda bir olur, iki üç ayda bir olur. E, muhalefet ya da iktidar tüm Denizli milletvekilleriyle Denizli platformunun, iş dünyasının bir araya gelip sorunları konuşması ve hep beraber Ankara'da <clears throat> Denizli adına bir duruş sergilemek. Böyle de bir düşünceleri var. Buna katılır mısınız?
E, katılırız. Bununla ilgili zaten bugüne kadar bize gelen hangi oda olursa olsun, e, hangi e, platform olursa olsun biz e, onlarla bir araya geldik. Tabii üç ayda bir neden olmasın? Bunu yani biz gittiğimiz ziyaretlerde de gittiğimizde aynı söylemler vardı ve ben de şunu söylemiştim. Bu hadi bakalım, hadi hep beraber platform biz milletvekili olarak toplayalım demekle olmaz. Onlar sonuçta iş dünyası platformu, onların da bize söylemesiyle birlikte biz bugüne kadar hadi biz toplanalım dediğinizde, hadi bir araya deniz menfaatinde bir araya gelelim dediğimizde asla bir araya gelmeme durumumuz söz konusu olmadı. İnşallah bunu e, yani Denizli platformunun kuruluş amacı da bu biliyorsunuz, oydu. Yani e, içinde ticaret odasının, sanayi odasının, birçok iş dünyası, iş insanlarının, derneklerinin olduğu e, bir Denizli platformu var. Yaklaşık otuz üyesi var zannedersem, bilemiyorum tam olarak, hani tam rakamı o civarda.
Evet, o civarda.
E, dolayısıyla bu, bu noktada biz Denizli menfaatinde birleşiriz. Yani hep bugüne kadar da birleştik. En basit örneği biliyorsunuz, hep söylüyorum. E, En son işte lisanslı depolama ile ilgili ticaret borsasıyla çok ciddi, yani biz kaç defa bakanımıza gittik destekler alması konusunda ve şu an artık başlandı. Denizli'nin iki yerinde lisanslı depo, büyükşehir ki buna büyükşehirimize de, yani yeri geldiğinde Denizli büyükşehirimiz de şehir menfaatinde elini taşını altına koya, koyuyor. Ee, bunun güzel örnekleri var. Tabii ki neden olmasın. Zaten e, o şekilde de yani öyle de sıcakta bakıyoruz.
Zaten Denizli'yi ilgilendiren herhangi bir konu olduğunda e, AK Parti milletvekilleri Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ve AK Parti İl Başkanı Yücel Güngör ve sizler e, müdahale ediyorsunuz.
Tabii tabii. Valimizle aynen.
Benim de mesela son dönemde yapılanlarla ilgili aklıma şey geldi. E, bu Pamukkale'de TOKİ ile ilgili bir konu vardı yanılmıyorsam, bir arsa ile ilgili. Onu kısa sürede çözmüştünüz diye hatırlıyorum.
Evet.
Bakan Murat Kurum'la görüşüp.
Kesinlikle öyle. Yani biz e, geldik bakanlık, yani şöyle ilimizden gelen ilim menfaatinde anında Sayın Bakanımızla bir araya geldiğimizde bakanlarımızdan bizim Denizli olarak randevu almak konusunda asla e, sıkıntımız yok. Kapıları sonuna kadar açık. Gerekirse bakın biz pandemide bile bakanlarımızla Zoom üzerinden toplantılar gerçekleştirdik. Ve Denizli'ye yönelik, E, sorunu çözmeye yönelik e, ciddi şekilde toplantılar gerçekleştirdik. Mesela en önemlisi biliyorsunuz avdan çok gündeme gelmişti. Onunla ilgili mesela e, Enerji Bakanımızla olsun e, yine toplantılar gerçekleştirdik.
Hmm.
Yine ulaşımla ilgili öyle Enerji Bakanımızla e, defalarca e, Denizli'ye doğalgazın gelmesi konusunda birçok görüşmeleri hayata geçirdik. Özellikle Çardak Organize Sanayi Bölgesi'nin artık doğalgazı çok şükür e, or- e, aktif hale geliyor. Yani Denizli menfaatinde e, odalardan, e, sivil toplum kuruluşlarından kimler bizimle birlikte olursa, e, yani bizimle e, bize konuları ilettikleri takdirde Denizli menfaatinde bir araya geliyoruz. Bundan sonra da geliriz.
Peki efendim, son yirmi yılda tabii birçok yatırım yapıldı merkez hükümet tarafından. Ama son yapılan yatırımlar daha ön plana çıktı. Denizli Aydın e, Otoyolu, Honaz Tüneli, şu an devam eden şehir hastanesi, e, yakında yapılması planlanan Denizli Stadyumu. E, bunlar dışında yakın dönemde Denizli'leri bekleyen projeleriniz ne olacak efendim AK Parti olarak?
Şöyle biliyorsunuz hızlı treni hiç ben çok önemsiyorum. O elli iki ilden biri de Denizli.
Evet.
E, hızlı tren bağına e, bağlanacak olan ki öyle olduğunda gerçekten Denizli hem turizm destinasyonu açısından hem de hem İstanbul'a hem Ankara'ya bağlantı açısından e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, sonrasında tabii ki bizim hayalimiz olan inşallah da bir E, yatırım planını aldırabilirsek ben Denizli Arkeoloji Müzesi'ni e, kendi adıma da ya hem bireysel bir Nilgün Ökdenizli e, vatandaşı hem de bir milletvekili olarak çok önemsiyorum. E, bununla ilgili e, çalışmalarımız devam edecek. Denizli Şehir Kütüphanemiz biliyorsunuz yapılıyor. O işte faaliyete alınacak. Denizli yani bundan bugüne kadar aslında siyaseti hep hak ettiğini aldı. Bundan sonra da Denizli hak ettiğini almaya e, devam edecek.
Peki efendim son beş gün, son beş gün ne yapacaksınız? Nilgün Ök ne yapacak son beş günde?
Son beş günde bizim yine e, sokaklarda, caddelerde olmaya devam edeceğiz. E, mitinglerimizde, mahallelerimizde olmaya devam edeceğiz. E, mümkün olduğunca vatandaşlarımızla buluşmaya e, devam edeceğiz ve kendimizi anlatmaya, bu seçimin önemini anlatmaya, bir milletvekili seçimi olmadığını e, anlatmaya devam edeceğiz.
Peki seçim Denizli'desiniz. Nerede kullanacaksınız belli mi efendim?
Evet, Denizli'de. Ben Yenişehir'de e, oturuyorum. Oradaki okulda kullanacağım. Her yıl e, okul, daha önceki yıllarda da kullandığım gibi eşimle birlikte e, oyumuzu kullanacağız.
Kullandıktan sonra ne yapacaksınız efendim o gün?
Kullandıktan sonra şöyle yapıyoruz genel olarak. Biz oyumuzu kullandıktan sonra da okulları, millet, Denizli'deki okulları milletvekilleri olarak paylaşıyoruz. Ve orada e, sandıkları gezerek hem oy kullananlara hem de sandık görevlilerine başarılar diliyoruz. Bu hani geleneksel bir uygulamadır. Hemen hemen herhalde bütün partiler de aynı şeyi yapar diye düşünüyorum ben. E, bu, bu şekilde herhalde oy kullanma süresine kadar, saat beşe kadar E, bu ziyaretlerimiz olacak. Sonrasındaki artık süreçte sayım il binamızda. Sonrasında da Çınar Meydanı'ndayız. Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Var mı eklemek istediğiniz bu program adına?
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben tekrar her seferinde olduğu gibi söylemeye devam edeceğim. Ne olur gelin bu seçimde biz yani oyunuzu kendinize verin ve ülkemize verin diyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Metropol T V seçim tırı canlı yayınları devam ediyor. AK Parti Denizli Milletvekili Nilgün Ök'le birlikteydik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz şimdilik.